Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte biliyorsunuz şu böyle videolarda çıkan Blade Ball oyununu size bilmeyenler için öğreteceğim arkadaşlar. Şimdi ilk önce öğreteceğim şey aşağıda olacak. Bakın örnek vereyim. Adamlar, bazı oyuncular tam ucu ucuna basmaya çalışıyor yeni oyuncular. Yani böyle tam geldiğinde öyle değil. Bak mesela diyelim arkadaşlar, şöyle diyeyim. Çizim yerinden size göstereyim arkadaşlar. Top size buradan böyle geliyor ya. Siz tam burada basacaksınız. Öylelikle kendi kendine top sizden gider. Kendinizi korumuş olursunuz. Burada 80 elmaslarından crate'ler var. Bundan alayım. Size göstermek için. Ne çıktı göremedik ama. Arkadaşlar şimdi top bana gelsin, geliyor bakın. Kırmızıyken vurdum, kendimi korumuş oldum arkadaşlar. Böylelikle. Şimdi bir de şey var. Bismillah, korktum. Ölüyordum. Arkadaşlar yetenek kısmı var. Bu yetenek kısmına siz sadece bazenleri kendine bakıyorsunuz. Eğer pasif derse kendiniz basmanıza gerek yok. Aynı Reaper gibi. Ben basmıyorum, kendi oluyor. Eğer birini öldürürseniz hızlanıyorsunuz. Bana gelsin göstereyim arkadaşlar. Ya hiç kimseyi öldüremeyecek miyim? Oh, oh, oh. Bakın arkadaşlar hızlandım. Bak şu adam da benim gibi çok hızlı koşuyor. Çünkü onun da Reaper'ı var. Şu adam ölecek gibi var ya.
Arkadaşlar çok iyi oynadık, gördün mü? Gördünüz mü? Ama adam da benden iyi oynuyor. Hem ben arkadaşlar tabletten oynuyorum. Adam kesin bilgisayardan oynuyordur. Autoclicker falan vardır. Ben tabletten autoclicker'sız oynuyorum arkadaşlar. Zaten bu elimin oradaki yerden bilirsiniz. Tablet oynayanlar bilir. Arkadaşlar ondan sonra yetenek derileri var. Burada yeteneklerden aldığım Reaper görüyorsunuz. Size ilk oyunda verilen, ilk oyuna başladığınızda çizgi. Ona bastığınızda bayağı bir ileri sizi fırlatıyor. Oh. O kız kesin ölür. Vallahi öldü. Arkadaşlar size tam gelirken basmazsanız ölürsünüz. Eğer birini öldürdüğünüzde de arkadaşlar şey oluyor, para kazanıyorsunuz. Şu an bende 80 yazıyor değil mi? Biraz önce 70. 70'lerde bir şeydi. 75'ti herhalde. Şu an bana geldiği an ölme şansım %50. Hızlıyken bir anda jumpscare atıyor bazen. Aynı bunun gibi arkadaşlar. Zaten burada size göstereceğim bir şey yoktu. Şu bir de premium crate'ler var. Burayı şuradan göstereyim arkadaşlar. Şu var ya şurası. Nerede ora? En yukarıdaki yer. Ortak yok. Yani şu ortak dediği şu griler. Nadirler %90. Yani şu maviler %90. Bir de efsaneviler 10. Şu sarı efsanevi. Normallerde de şöyle diyeyim sana. Normal sandık oranları ortak 89, nadir 10, efsanevi %1. Çıkması çok zor. Ben bunu nasıl çıkardığımı da bilmiyorum. Buradan size arkadaşlar onu açtık. Bir tane de bundan açayım. Örnek göstereyim arkadaşlar. 0 kaldı. Eğer bir tane çıkardıksanız onun aynısı bir daha geldiyse size para gönderilecektir arkadaşlar. Bana biraz önce değişiği gelmiş olmalı.
Arkadaşlar bir de nasıl desem, bazı haritalarda oyun size gıcıklık yapıyor. Şunların içinde doğuyorsunuz, kafeslerin. Bana bir kere öyle oldu. İçinden şöyle habire habire zıplayarak çıktım. Öyle yaparak da çıkabilirsiniz. Keşke beni bir kafesin içine alsa da göstersem. Yine hızlandık. Bana at bana. Ben boş. Arkadaşlar AFK odası var çarkın yanında. O çarkın yanındaki AFK odası da siz bir tane odaya ışınlıyor. Oradan böyle size dakikalarca saatlerce duyduğunuz zaman size para veriyor. Böylelikle de para kasabilirsiniz eğer yeni başladıysanız. Başka çarkı nasıl alabiliriz onu göstereyim arkadaşlar. Çark şöyle diyeyim. Bak buradaki Halloween şeyleri var ya. Bunları bayağı bir topluyorsunuz. Şu Halloween 35-30 yazan şey var ya. Onları çok biriktiriyorsunuz. Şuradan nerede o? Göstereyim size. Halloween spin değil. Aa, hatırladım. Aman. Arkadaşlar ben bunu atlatıp geleyim. Arkadaşlar 3v1'e kaldım ama olsun. Arkadaşlar burada en altta Witch Shop diyor. Burada arkadaşlar benim 30 var. Şu anda 30 paraya 250 para geliyormuş. Ben 1000 para almıştım. 100 müydü? Evet, 100 tane yem, 50 tane yemine. Ondan sonra burada iki kat paraya 50 tane istiyor 30 dakikalığına. Ben şu an biriktiriyorum. Bir de burada Wheel Spin var. Onda 100 istiyor. Şimdi arkadaşlar ben yine burada bir şey anlatacağım bir şey yok. Yine orada var. Ben burayı atlatıp geleyim. Arkadaşlar son anda adamı öldürüyordum. Sıralanmış var. Arkadaşlar burada ben Wins'ten 23'üm. Burası 50 olduğunda buradaki profesyonel yerine gidebilirim. Halloween spin'i size anlattım zaten. Başka bekleyin. Ben yine burayı geçeyim. Arkadaşlar anlatmak için yeniden kendi başıma öldüm.
Şimdi arkadaşlar, grup rewards var, yani size şöyle diyeyim, grup ödülleri diyor burada Türkçesi. Bunun için de bu oyunun grubuna katılmanız lazım. Ben gruba katıldım ama like'lamadım herhalde. AFK dünyayı size istiyorsanız ayrıntılı göstereyim. Burada ödüllerimi almışım. O zaman ayrıntılı göstereyim. Gireyim hemen. Evet arkadaşlar, bakın diyor ki bir sonraki ödül için 52 saniye, 50 saniye. Aşağıda not, otomatik olarak yeniden katılıyorsun. Makro yapmana gerek yok diyor. Ne diyor? Premium kullanıcılar çok daha fazla ödül alır. Premium satın almak için tıklayın diyor. No kardeşim, no. Merak etme, benim karakterim de güzel. Bana Robux'larım da yetiyor canım. Neyse arkadaşlar, ana dünyaya geçelim. Arkadaşlar, başka anlatmadığım bir şey kalmadı. O zaman kendinize iyi bakın. Eğer bu videoya bayağı bir like gelirse bu sefer şeyi açacağım, şu 1v1 videoları falan açacağım arkadaşlar. Çok güzel olacak. Eğer böyle videoların devamını istiyorsanız, anlatım videolarını, like atıp abone olmayı unutmayın. Bye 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 bye.